Evet arkadaşlar, yepyeni bir Dark Riddle'la karşınızdayım. Anahtarın nasıl alındığını bulundum. Meğer ki o cam kırılıyormuş arkadaşlar. O camı kırıp anahtarı alacağız. Ondan sonra bütün uzaylılardan kurtulacağız arkadaşlar. İşimiz kolay olacak yani, o kadar zor olmayacak. Hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Olana kadar koş. Açıl kapak. Kırdım. Hele şükür. Yengeç tabancasının anahtarı arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu anahtar uzaylıyı yok etmemize yarayacak bir anahtar olacak. Tamı tamına bu silah onlara yarayacak. Aldım silahı. Uf. Ağaç evine geri dön diyor. Kendiliğe attılar beni gerizekalı. Kendileri beni ağaç eve gönderdiler. Affedersiniz de. Şimdi hadi bakalım. Oh. Evet. Evet, ağaç evindeyim. Döndüm, döndüm de döndüm. En üst katta benim bir tane... Ya bu da mıydı? Evet. Geliyoruz. Evet. Adamım. Hadi bakalım. Uzaylıya hareket yapıyoruz. Neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum? Şunu şöyle bir sıkalım. Bir daha doğru sanki. Çatıda var. Çatıdakine sıktım. Gebersene oğlum. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Gebeş kaplumbağaları. Şurada da bir tane var. Al gebeş kaplumbağası. Kaplumbağası diyor. Bunlar iyice kırmızılaştı bu arada. Renkleri değişiyor bunların bu arada arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ama neden? İçeride bir tane var. Oo, bana bayağı bir darbe yapıyor bunlar. Hepsini öldürüyorum. Doğdum mavi. Mavi ne alaka? Hocam mavi mavi hepsi geliyor yani. Mavi mavi masmavi gözleri gözleri masmavi. Size Dark Riddle'da bu silahı kullanacağım hiç aklımdan geçmemişti. Nasıl desem 9 kalbim var.
Şu an çok pis oynuyorum yani. Maşallah kendimi savaş oyununda hissettim ya. O içerideler. Bir içeride, bir çatıda, bir üst çatıda. Kazandık. Peter amcaya ne olmuş? Ne? Ana Peter amcaya bakın. Hello yapıyoruz. Peter amca hello. Adam odun olmuş. Aha. Kostüm aldık. Uyguladık. Evet. Oldu. Uzaylılardan yırttık ya. Dua edelim. Uzaylılardan yırttık. La Peter amca ne oldu sana? Arkadaşlar adamı işbirliği yapalım dedik. Adam tahta olmuş ya. Bir ağacı kontrol etmek istiyorum. Bir daha gelemezler de. Oh be, kurtulduk hele şükür. Şimdiki hedefimiz şu an bütün işlerimizi daha rahat halledebiliriz. Agatha teyzeyi kurtarmak gibi işlerimizi de halledebiliriz. O yüzden hemen al abi şunu. Gördük yerini zaten. Kameraları da kapatmam lazım. En iyisi şimdilik sen orada dur. Bak bir yere kıpırdarsan. Oha. Bu nereden çıktı be? Neyse. Kötü bir şey değildi de. O kadar şu an bir kişi filandır herhalde. Bir kişi filandır. Biz hepsini demin yok etmiştik be. Bir iki tane daha kalmış. Neyse. Kartını ben buldum. Burada. Buldum. Aldım. Dark Riddle evde yokken bu işi benim tamamlamam lazım. Çünkü Dark Riddle evde yok. Bildiğiniz üzere. 3 gibi bastım. Agatha teyze. Agatha teyze, Agatha teyze, Agatha teyze gel buraya. Koş. Koşuyorum. Koş evladım. Koşuyorum Agatha teyze, koşuyorum. Allah ne verdiyse hem de. Allah ne verdiyse koşuyorum Agatha teyze ama. Agatha teyze Allah rahmet eylemeyecek. Allah rahmet eylesin diyeceğim de. Kimse de yok peşimizde. Polis bey aferin ya, birazcık beni kovalama. Hele şükür. Seni kurtardım Agatha teyze. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, ikinci belamız kediler. Kediler.
O kediyi yaparak da bunu yapacağız. Maşallah biz de bilim adamı yaptınız beni. Okey dedi bizimki de. Bir şeye de okey deme. Bir robot kedinin hangi parçalara ihtiyacı olduğunu öğrenin. Üste gidiyoruz o zaman. Arkadaşlar bu işler cidden artık beni profesör yaptı adamlar. Profesörüm yani artık. Profesör Kuzey Kalk. Jeneratörü çalıştırmak için kedi ne diyor ya? Dur bir okuyamadım. Agatha teyze görevler. Jeneratörü çalıştırmanın ve robot kediyi şarj etmenin bir yolunu bulun. Bunların ikisini yaptıktan sonra düğmeye basın fırlayacak diyor zaten. Akıl ve mantıklı. Tıkladım. Jeneratör palviyesini taktım. Palviye mi? Şuralarda bir yerlerdedir palviye şimdi. Palviye üst katlı mı acaba? Bir bakalım. Evet, palviye de burada. Geliyorum. İndim. Palviyesi üst tarafta olması lazım. Palviye takılacak ya. Buraya takılmıyordu herhalde. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar palviyeyi bulduk ve üstteki yere jeneratöre takmamız gerekiyor. Üstteki jeneratör tamı tamına burada. Ben niye bu kadar hızlı konuştum? Palviyeyi de taktım. Palviye tamam. Şimdi gidip jeneratöre tıklarsak ve o düğme açılacak. Yani bu kadar basit işler. Jeneratörü çalıştırmak için kutuyu kullanın. Evet, şimdi de kutu lazım bize. Bir tane. Hangi kutu acaba, onu da bir bulacağız. Agatha teyze ne kutusu, gözünü seveyim Agatha teyze. Peter amca zaten burada olmuş odun. Yakında sen de kedi olacaksın he. Yani ya. Agatha teyze yakında kedi olmazsa ben bir şey bilmiyorum. Ya hele şükür. Hele şükür ya bulabildik ya. Ya bulabildik ya. Neyse. Saçma bir cümle oldu hadi. Hemen dolduralım da artık şu kedilerden bir yırtalım. Robot kediyi fırlatın. Evet, 2 dakikamızı almadı. 2 dakikamızı. Robot kedi. Önümden çekil. Robot kedi. Sinemaya atlayalım hemen. Arkadaşlar ben burayı tamamlayıp geleyim. Arkadaşlar bir şey oldu. Tamamladım. Oha. Tebrikler dedi. O kocaman bir şey vardı orada. Bir şey vardı orada. Kocaman bir şey. Dark Riddle'ın evine hemen gitmem lazım benim. O kocaman kedi miydi? Bak hala var çatıda.
Neyse, biz bunu da tamamladık. Neredeyse şu an şu iki kişinin görevini tamamladık. Bunu tamamen tamamladık. Peter amcanın da görevlerini tamamen tamamladık. Sıra Dark Riddle'ın görevlerini tamamen. Aa, ne oluyor be? Ha, şunun içine girdim diye olmuş. Bir gidelim, bir Dark Riddle'ın yeni haline bir bakalım. Dark Riddle, evde misin? Yok değilmiş. Ya sen niye olmadı bu kostüm? Dark Riddle geliyor. Dark Riddle geliyor. Acımıyor. Neyse, o zaman ben bunun kostümünü ayarlayıp geleyim. Kostümü de bulalım. Videoyu bitirmeyelim çünkü daha çok var. Evet arkadaşlar, Dark Riddle'ın görünümü şu an değişmiş olması lazım. Bakalım nerede bu Dark Riddle efendi? Artık ne yapalım, artık uzaylı demeyeceğiz. Dark Riddle diyeceğiz. Mahallemize o kadar sinmiş. İçeride bir şey var. <laughs> Çok komik gözüküyor. Açar mısın kapıyı? Dun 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 dun. Kedi taklitleri yapıyor adam. Adam harbi kedi oldu ya. Dışarı mı çıkacak? Çık. Bu ne ya? Tipsize bak, tipsize. Sen tipsiz misin? Neyse gel biraz yürüyüş yapalım. Bir robottun. Şu an tam robot ol. Sen benim evime doğru geliyorsun. Bu anahtarı var ya. Neyse, anı kalsın. Anı kalsın, anı. Anı kalsın derken ne yapıyorum biliyor musunuz böyle eşyaları? Alıyorum. Geliyorum. Bu sandığımın içine koyuyorum. Sandık denilen bir şey boşuna yok galiba. Bunların hepsi anı kalsın diye eşyalar. Şunu da koyalım. Bu benim anı sandığım bu evdeki. Bunda yaşadığım bütün anılarımı buraya koyuyorum da koyamam. He, sandığa koymamışız daha. Bir. Bir. Abi neden koyamıyorum? Koysana hocam. Neyse, koymayalım. Envanterimizde de durabilir. Hiç sorun yok. Envanterimizde durmasın. Hatta şu köşelere atalım birazını. At. At at. Tamam, siz bu köşede bekleyin. Ben birazcık Agatha teyzeye de bakmak istiyorum. Agatha teyze mutlu mutlu oturuyor, mutlu mesut. Bakın mavi bir şey gidiyor geliyor. Acaba robot kediye ne oldu ya? Robot kediye. Ben ona da bir bakmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarınki videolarımla görüşmek üzere. Bay bay.